Aa, geliyorlar yine başımın başlarımın belası. Öyle mi diyecektik acaba? Evet, öyle diyecektik. Geliyorlar, evet. Evet. Bunlar Tofaşçılar. Ne dediler? Tofaş aşk dediler. Geliyorlar. Görüyorsunuz. Evet, Tofaş.
Gel gel.
Merhabalar.
Piyasalardayız.
Merhabalar şef.
Merhaba, merhaba polis bey.
Kullan.
Bir sorar mısın Eren abi ne dediler diye.
Ne dediler?
Burası Zeytinburnu dediler.
He, koçum benim.
Tabii, tabii, tabii.
Gel Eren abi gel gel. Bizim de yaşam tarzımız var, sıkıntı yok. Ne dediler? Burası Zeytinburnu dediler.
Ne dediler? Eyvallah.
Toparla.
Bağlanmayacaksın diye.